Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan serisinin yirmi beşinci videosundayız. Ee, iyi seyirler diyorum, başlıyorum. Günün ayeti. Kur'an'da inanıp güvenenler için iyileştirici, iyilik ve ikram olan şeyler vardır. İsra suresi seksen ikinci ayet. Evet arkadaşlar, Allah kendisine inananları hiçbir zaman zorda bırakmaz arkadaşlar. Zorda kalırlarsa da eğer onları hep yanında dururlar, durur arkadaşlar. Günün hadisine geçelim. Yemeğe besmele ile başla. Sağ elinle ve önünden ye. Evet arkadaşlar, bu Peygamber Efendimizin sünnetlerinden bir tanesidir. Ee, a, e, yemeğe besme, besmele ile başlardı. Sağ elinle, sağ eliyle yerdi ve e, önünden yerdi. Ve yemeğe başlamadan önce de e, tuzla başmayı, başlamayı ihmal etmezdi arkadaşlar. E, günümüzde de kullanabileceğimiz sünnetlerden bir tanesidir. E, günün esmasına geçelim. Er-Rauf, çok merhametli, pek şefkatli. Evet arkadaşlar, Allah'ın güzel isimlerinden bir tanesidir. Ee, çok merhametlidir arkadaşlar. Kullarına inananları da inanan, inanmayanları da e, şefkat ve merhamet gösterir arkadaşlar. E, kulları ona isyan etse de o yine de onlara rızık vermeye devam eder arkadaşlar. Günün duasına geçelim. Allah'ım, hata yapmaktan ve yolumu şaşırmaktan sana sığınırım. Evet arkadaşlar, Allah bizi e, bugünkü olduğu gibi yarın da hidayette e, durdursun inşallah diyelim. E, başka e, şeytanın işine karışmadan, başka e, din, din e, karşıtlarına uymadan e, hidayetli bir şekilde, ilimli, irfanlı bir şekilde e, mahşere, mahşer gününe gitmeyi nasip eder inşallah Allah. Gün bilmecesine geçelim. Ee, sağı, solu, altı, üstü, güzellik, dışı mutluluk, içi dolu huzur. Evet arkadaşlar, e, kolay bir bilmece. beş saniye vereceğim size. Tekrar okuduktan sonra beş saniyenizi başlatacağım. Sağı, solu, altı, üstü güzellik, dışı mutluluk, içi dolu huzur. Evet arkadaşlar, beş saniyenizi başlattım. Evet arkadaşlar, beş saniyeniz doldu. Bilmecenin cevabını söylüyorum arkadaşlar. Bilmecenin cevabı e, Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Çünkü onun her yeri nurludur arkadaşlar. Ee, okuduğumuzda gözlerimize e, faydalıdır. Kalbimizi e, kalbimize şifadır arkadaşlar. Gözlerimize şifadır arkadaşlar. Ee, iç, üstü güzellik, dışı mutluluk, içi dolu huzur. Evet arkadaşlar, okurken e, Allah'la konuşmuş oluyoruz, oluyoruz bir nevi. E, içimizde bir huzur doluyor arkadaşlar. Bilen arkadaşlar buradan tebrik ediyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Videoma like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Ee, yarınki Ramazan serisinin yirmi altıncı videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.